Hocam önce bir fotoğraf alalım, ondan sonra görüntüye başlayalım. Yok siz de. Arkadaşlar fotoğraf alacağız önce.
Now let's talk about the last game. First, uh, I think we, we did it really good. Uh, the, the team surprised me eh, and was a good way what we showed in the first phase.
Öncelikle çok iyi oynadığımızı söyleyebilirim. Şimdi maça dönecek olursak çok iyi oynadığımızı, çok iyi bir iş çıkardığımızı söyleyebilirim. Pozitif anlamda takımın beni çok şaşırttığını söyleyebilirim. Tabii Ankaragücü farklı bir rakip. E, deplasmanda oynayacağız sonuçta. Farklı bir oyun olacaktır. Ve bu iki gün önümüzde olan iki gün boyunca da taktiksel anlamda bazı çalışmalar yapacağız. Daha sonra tak, e, ne yapacağımıza, rakip karşısında ne, neler yapacağımıza karar vereceğiz.
Yes, yeah, you know we have twenty-five players. Yeah.
Bildiğiniz üzere yirmi beş tane oyuncumuz var. Sadece on ta-, on dokuz tanesini seçebiliyorum maç kadrosuna. Ve hoca olarak da karar vermek de her zaman zor oluyor. Gelecekte ne olacak bilmiyoruz, bakacağız. Tabii ki de her oyuncu hafta boyunca antrenmanlarda elinden gelenin en iyisini yapmak için bir şans, e, sahibi ve ben de hoca olarak bir sonraki oyunda, bir sonraki maçta hangi oyuncu takım için en iyisi neyse, hangi oyuncuysa onun hakkında karar veriyorum.
What happened in the past, it doesn't interest me.
Geçmişte ne olduysa ki bu kesinlikle beni ilgilendirmiyor, öncelikle bunu söyleyeyim.
After the first game, and we play four four two.
İlk maçımızda da dört dört iki formasyonuyla oynadık. Belki ama belki diyorum bu bizim temel formasyonumuz olacak. Tabii bir sonraki maçımızı oynamadan önce bütün bilgileri vermek istemiyorum. Çünkü rakibimiz de televizyonu izliyor.
Yeah.
Şunu sö-, şundan emin olabilirsiniz. Biz, e, temel formasyonumuzu oluşturmak için çok sıkı bir şekilde çalışıyoruz ve belki de dört dört iki bizim temel formasyonumuz olacak.
I would not speak every week about the chance to stay in the league.
Her hafta ligde kalma şansımızla alakalı da konuşmak istemiyorum açıkçası. Ben gücümü de bu yönde harcamak istemiyorum. Ligde kalma, kalmayı düşünmekle ilgili de düşünerek, e, gücümü harcamak istemiyorum. Ve bütün gücümüzü sadece ben değil hoca grubumda tamamen futbolcularla çalışmaya odaklanmış bir şekilde harcamaya çalışıyoruz. Ondan sonra da gelecekte ne tür sonuçlar, e, alıyoruz ona bakacağız.
We want to continue the way we played uh, against Başakşehir.
Başakşehir'e karşı oynadığımız şekilde devam etmek istiyoruz. Aynı şekilde oynamaya devam etmek istiyoruz. Yüksek enerjiyle, yüs-, yüksek baskıyla oynamak istiyoruz.
Really good tactic formation.
Ve taktiksel anlamda da güzel bir formasyonla oynamak istiyoruz. Ve inanıyorum ki sonunda biz istediğimiz sonucu alacağız ve istediğimiz puanları alacağız. Ve umarım ki öyle de um-, e, ümit ediyorum, sonunda da başarılı olacağız.
Okay? Thank you. Thank